Küçük kız şu anda kötü olmanın sebebi narkozun etkisinde.
Tamam bir çık doktor bir çık, ben babamla bir şey konuşacağım.
Tamam.
Ya da yok,
Kızım sen ne söyleyeceksin bana?
bir şey söylemeyeceğim ya. Seni affedemem zaten.
Niye?
Çünkü seni affetmem için şartlar var.
Ya lütfen beni affet.
Sen o şartları asla yapmazsın.
Lütfen. Yaparım. Ne istiyorsun? Lütfen affet, lütfen.
Bir, bir, bir telefonum olacak.
Tamam.
E, e, iki, iki kardeşimle aynı odada kalmak istemiyorum.
Tamam.
Üç de benim üstüme gelmeyeceksin.
Tamam ama sen de kardeşini seveceksin. Tamam mı?
Bak onu sevmem zaman alabilir. Tamam mı? Ama onu dövmeyeceğime söz veriyorum.
Sana nasıl sevmesini sağlayabiliriz?
Tamam onu döv. Tamam. Onu yap, beni dinlesene.
Tamam.
Onu, onu sevmeyebilirim. Ama merak etme, hiçbir şekilde şi- şiddet uygulamayacağım.
Tamam.
Çünkü o benim çok kalbimi kırdı, tamam mı? Ne zaman benden özür dilerse o zaman onu sevmeye başlarım. Ama özür dilemezse onu asla sevmem. Doktor hanım neredesiniz? Gelin. Doktor hanım.
Ay bu oyun çok güzelmiş. Ama ablama sinir oldum. Acaba ondan özür mü?
Tık tık tık.
Ah, ah, ah kapı çalıyor. Kim o? Kim o?
Benim kızım. Benim benim.
Ah baba hoş geldin ama ablam nerede? Ablamı hastanede yalnız başına mı bıraktın? Beni sev.
Hayır hayır. Şimdi on, onu almaya gideceğiz. Ona bakmaya geleceğiz. Gel bakayım.
Heh, tamam o zaman. Şey baba ben de skut sen kaykayınla ben de skuterımla gitsem.
Tamam.
Ya da bisikletimle gideyim.
Tamam hadi gel kızım.
Tamam bir dakika. Bisikletimi hemen. Aldım baba bisikletimi.
Tamam gel.
Gel baba burada.
Tamam.
Hastanenin yolu burada baba. Ben artık ezberledim.
Aa,
Okula gittiğim için, anaokuluna gittiğim için. Çünkü bizim anaokulun yanında ya hastane.
aa evet kızım. Aferin.
Baba sen benden yavaş çıktın. Neden koştun? Neyse boş verelim. Bisikletimi burada bırakacağım. Tamam.
Gel.
Baba ablamın odası nerede? Hangisi ablamın odası?
Burası galiba. Şu birinci oda.
Şurası mı? Abla.
Abla? Abla iyi misin?
Efendim.
Ben baba odadan çıkabilir misin? Ablama özel konuşmam gerekiyor.
Of ne konuşacağım? Dikişlerini mi patlatacağım?
Hayır. Ben senden çok özür dilerim yaptıklarımdan dolayı.
Aa niye bunu zoruyla mı özür diliyorsun? O kesin yolda gelirken kardeşine iyi davran demiştir. Eve gelince benim başımı öldüreceksin değil mi?
Hayır. Babam bana bu konuda çok kızdı.
Of.
Ablam sen yani sana zarar verdiğim için. Ben eğer canım yani canım yandı ama bazen canım yandığında ağlamıyorum ama neyse onu boş verelim, geçelim onu. Ben eğer ağlamasaydım, sadece çok azıcık ıhlasaydım ve babama yalan söyleseydim. Çok fazla acımıyor baba, çok azıcık acıyor deseydim babam seni cezalandırmayacaktı ve seni savunmuş olacaktım.
Bak bak. Bak Tuğsem. Ay başım da ağrıyor ya. Tamam belki annemin ölümünün sorumlusu sen olmayabilirsin. Sen de benim kalbimi çok kırdın. Tamam ben de senin kalbini kırdım. Ama şöyle bir şey var. Ben ben sana kötü davranmadım. Aslında bizim ikimiz de suçlu değiliz. Kim suçlu biliyor musun?
Kim?
Babamız suçlu. Çünkü biliyorsun yani o da sana kötü davranmadı ama yani benden kötü davranmadı ama o da ilk doğduğun günleri belki hatırlamayı yani e, iki yaşında olduğun zamanları hatırlamaya, hatırlamayabilirsin. Ama o zaman o da sana karşı üzülüyordu. Çünkü o da karısını kaybetmişti. Ben de ondan örnek aldım. Yoksa benim içimde bir nefret yoktu sana karşı ama sonradan nefret oluştu. Tamam mı?
Anne. Hı hı. O zaman sana abla diyebilir miyim? Sen sonuçta benim ablam söylüyorsun.
Tamam de ama bak abla dediğimde bazen sinirlenebilirim. Ona alınma tamam mı? Çünkü alışmışım ya öyle.
Hı hı. Tamam. Ve söz veriyorum senin odanda e, kalmayacağım ve şifreyi bozacağım bilgisayarındaki.
Tamam tamam benim odamda kalabilirsin yok bir şey.
Tamam. Baba gelebilirsin. Neredesin?
Ya ben üstümü giyineceğim ben gidiyorum ya.
Efendim kızım.
Ben gideceğim eve gitmek istiyorum. Üstümü değiştiriyorum siz burada kalın.
Kızım sen kucağıma gel istersen.
Dur üstümü değiştireceğim. Hastane kıyafetleriyle mi gideyim eve? Çık sen. Of.
İyi olacak mı kızım sence?
Bence iyi olacak baba.
Tamam. Neyse ben dışarıda kaykayla bekliyorum seni, tamam mı?
Tamam. Ben ablamla birlikte geleceğim.
Ben geldim.
Tamam hadi gidelim. Ee, Gülsüm abla ben senin de bisikletini ge- getirdim.
Yok ben bisiklete gitmeyeceğim istemiyorum. Kimsenin de kucağına da binmek istemiyorum.
Hı hı.
Hı.
Nereye gidiyorsun baba? Ev orada değil ki.
Hı, geldim. Baba neredesin ya? Babam yok.
Ben eve ne, o yavaş gelmiştir. Beni rahatsız etmeyin, ben uyuyacağım.
Tamam abi. Ben de birazcık... Iı, bu üstümün hali ne ya?
Hadi bitti mi ya? Bitecek mi?
Ben de garajda giyineyim.
Tamam dur, daha bitmedi.
Ay. Ay ben de üstümü değiştireyim ya. Pıt. Hı, hazır üstümü yap.
Tuğsem neredesin? Tuğsem.
Üstümü giyiniyorum.
Ya videoyu duraklatsanıza.
Bagaj garajdayım. Bir, iki, üç, pıt. Hı hı.
Tuğsem neredesin ablacığım?
Ah, ah, geliyorum abla. Üstümü giyindim. Neredesin sen?
Bizim odaya gel. Baba sen kal burada. Baba.
Tamam. Gidin hadi. Ondan sonra da bitsin.
Gel. Gel Tuğsem gelme.
Geldim.
Gel. Ben sana bir şey göstereceğim.
Hı hı.
<laughs> Bak şimdi otur şuraya da sana göstereyim.
Tamam, şuraya otur.
Neredeydi bu ya? Bak şimdi sana göstereceğim. Annem öldüğüm, annem öldüğünde benim doğum günüme bir gün kal- vardı, hatırlıyorsun değil mi?
Birazcık hayal meyal hatırlıyorum.
Bak o, ka- o kazada senin elinde bu vardı. Annemin elinde de bu vardı. Benim doğum günümde yapılacaklar listesi.
Aa.
Ne? Niye geliyorsun baba?
Baktım size sadece.
Tamam hadi. Tamam gel kardeşim, sen bir sarılayım ben.
Tamam.
Dur.
Babama bu güzel olayı söyleyelim mi?
Ne oldu?
Söyle.
Sarılıyorsunuz.
Ama tam da güzel bir haber sayılmaz yani. Çok da seni sevmiyorum ama yarım seviyorum hadi. Hadi söyle babama.
Baba, biz ablamla barıştık.
Aa tamam, çok sevindim.
Aa, çok sevindim. <laughs> Seni çok seni çok affettim sayamayız ama hadi yarım aff- affettim.
Evet.
Neyse hadi. Gelin aşağı.
Hı hı.
Tu Tuğsem.
Baba. Efendim.
Videoyu, videoyu.
Hı hı. Hay.
YouTube'dan video izleyelim mi?
<laughs> Aa, olur abla. YouTube'dan hadi video izleyelim.
Ama dur, videoyu önce bir durduralım.
Hadi bitir.